Markaları farklı 4 traktörden her birinin 1 dekar araziyi sürmek için tükettiği yakıt miktarının TL cinsinden tutarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. A ve B marka traktörler 50 dekardan küçük bir araziyi birlikte sürerek TL cinsinden eşit tutarlarda yakıt tüketmişlerdir. C ve D marka traktörler ise 120 dekardan küçük bir araziyi birlikte sürerek TL cinsinden eşit tutarlarda yakıt tüketmişlerdir. Her bir traktörün sürdüğü arazinin alanı dekar cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre bu traktörlerin tükettikleri yakıtların toplam tutarı en fazla kaç Türk lirasıdır? Öncelikle arkadaşlar A marka traktörümüz 1 dekarda 15 TL yakıt tüketiyor. B markada 20 TL yakıt tüketiyor. O zaman A her dekarı sürdüğünde yakıt tüketimi şöyle olacak. 1 dekarda 15 TL, 2 dekar sürse 30, 3 dekar sürse 45, 4 dekar sürse 60, 5 dekar sürse 75. Bu şekilde 15'in katları gidecek. B markada her dekarda 20 TL'lik yakıt harcıyor. O zaman 1 dekarda 20 TL, 2 dekarda 40 TL, 3 dekarda 60 TL, 4 dekarda 80 TL bu şekilde gidecek. Şimdi burada bir şey yakaladık arkadaşlar. Bize demişti ki A ve B marka traktörler eşit tutarlarda yakıt tüketmişlerdir. Şimdi eşit olan ilk değer burada 60 TL. 60, 15 ve 20 sayılarının en küçük ortak katıdır. Bundan sonra 60'ın diğer katlarında da ortak kat devam eder. Peki 60 TL'lik harcadıklarında kaç dekar arazi sürmüşler onu inceleyelim. Şimdi A traktörü bakın 1, 2, 3, 4 dekar. B traktörü de 1, 2, 3 dekar sürmüş. Yani 60 TL biri, 60 TL biri toplam 120 TL'lik yakıt harcadıklarında 3 artı 4'ten 7 dekar alan sürmüş oluyorlar. Şimdi şuraya yazalım. 7 dekarı birlikte sürüyorlar. 7 olduğunda tabi burada 60-60 eşitlenmiş oluyorlar. Harcadıkları toplam yakıt da 60'ın iki katını aldığımızda 120 TL olur. Demek ki ben burayı arkadaşlar 60'ın diğer katına geçtiğim zaman, yani şuradaki ortak katı bir daha ilerlettiğim zaman, yani 120 120'ye geldiğim zaman yani ne olacak? Bir 7 dekar daha sürülecek. Toplam fiyat 240 TL'ye çıkacak. Bu defa bu şekilde biz ikisinin toplam sürdüğü araziyi 7'nin katları almalıyız. Peki en fazla nereye kadar gidebiliriz? Soruda bize ne demiş? 50 dekardan küçük. 50'yi geçmememiz lazım. O zaman 7'nin katlarından 50'yi geçmeyen En büyük sayı 49 dekardır. Yani bunlar birlikte 49 dekarı sürdüklerinde paraları toplamı yine eşit olmuş olur. Şimdi buradaki doğru orantıyı kullanarak ücreti hesaplayalım. Arazi ne oldu? 7'den 49'a çıktı. Yani burada biz bu 7 katını aldık. O yüzden ücretin de paranın da 7 katını aldığımızda 120 çarpı 7 840 TL olur. Yani arkadaşlar A ve B traktörleri birlikte en fazla toplam 840 TL harcayabilirler. Şimdi ne yapıyoruz? A ile B tamam. Sıra geldi C ile D'ye. Yine onların harcadıkları yakıt tutarları da eşit. Şimdi C aracı 1 dekarda 16 lira harcıyor. 1 dekarda 16, 2 dekarda 32, 3 dekarda 48, 4 dekarda 64. Bu şekilde gider. D traktörü de 24 lira harcıyor. O zaman 24'ün katlarını yazacağız. 24, 2 katı 48, 3 katı 72 bu şekilde gider. Burada 48'i yakaladık. 48 ortak kat. Yani ikisinin eşit olduğu değerler her 48'de 1 oluyor arkadaşlar. Peki 48 TL 48 TL harcadığında toplam kaç dekar sürmüş oldular ona bakalım. 48'e gelene kadar C'ye bakın 1, 2, 3 dekar. D'de 2 dekar harcadı. Toplamda 5 dekar sürmüş oluyorlar. O zaman 5 dekar sürdüklerinde 48 artı 48 96 TL'lik yakıt harcıyorlar. Yine biz burayı tekrar ettiğimizde dekar beşer beşer ilerleyecek. Toplam tutarda 96 96 ilerleyecek. Peki kaç dekara kadar çıkabiliriz? C ve D için de 120 dekardan küçük demişti arkadaşlar. 120'yi geçmeyen 5'in katı en fazla 115 dekar var. Yani en fazla 115 dekar sürebilirler. Peki 115 bu 5'in kaç katı? 23 katı. Burayı 23 ile çarptığımıza göre fiyatı da parayı da 23 ile çarpmalıyız. Burası da arkadaşlar 96 ile 23'ü çarptığımızda 2208 TL yapar. Dolayısıyla C ve D traktörleri de en fazla 2208 TL'lik yakıt harcayabilir. Bu traktörlerin tükettikleri yakıtların toplam demişti. Yani A, B, C, D hepsinin toplamını sormuştu. Burada 840 ile 2208'i topladığımızda da toplam 3048 TL yakıt harcamış olurlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur.